Selam arkadaşlar.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
SteamKO Boss Saati rehber videosuna hoş geldiniz.
Hoş geldiniz beyefendi.
Gece 02.00'da Eslant bossları ve CZ'de Felankor spawn olmaktadır. Sabaha karşı 05.30'da sadece CZ'de bosslar spawn olmaktadır. Yine sabaha karşı 06.30'da, yani bir saat sonra Eslant bossları ve CZ'de Felankor spawn olmaktadır. Öğleden sonra 15.00'da Eslant bossları ve CZ'de Felankor spawn olmaktadır. Akşam 23.00'da sadece CZ'de bosslar spawn olmaktadır. Eslant'ta spawn olan Shaula'nın koordinatları Usko'dan bildiğimiz kadarıyla 4 farklı koordinatta spawn olan Shaula. SteamKO'da Troll bölgesinde Boru'nun tam yanında, Titan bölgesinde Gargoyle'in az ilerisinde spawn olmaktadır. Videodan bakıp tam yeri görebilirsiniz. Ice'da ve çölde spawn olduğu yeri bilmiyorum. Hiç denk gelmedim oralarda. Ice ve çölde doğduğunda Genieliler kesiyor olabilir büyük ihtimal. Açıklama kısmında boss saatlerinin tam listesine ulaşabilirsiniz. Ek olarak günlük 70 quest görevi sabah saat 10'da sıfırlanıyor. Sabah 10'da buff NPC'sini açıp kapatıp görevi alabilirsiniz. Umarım aktardığım bilgilerde bir yanlışlık yoktur. Kanala abone olursanız sevinirim. İyi günler.
Item upgrade failed.